Şiirlerle, şarkılarla kendini avutacaksın. Sındır çemberin ya da içinde yer alacaksın kendin içindeyken. Aşk bir çığlık içinde. Bazen düşünmezsin hayatı, bırakırsın zamana, nehirdeki su gibi. Yıllar yanında, sen uzaktasın. Beraber olduğumuz o günler gibi. İstesen de istemesen de çok zor ayrılık.
Merhaba Kanal EPlus izleyicileri. Caddenin ritminde yine caddedeyiz bugün ve arkamda gördüğünüz sokak sanatçısıyla beraber olacağız. Bakalım bizler için neler çalacak.
Hayat sürer, günler geçer, zaman kaçıp gider acımasızca. Sevdiklerin kaybolur, yalnız kalırsın bir anda. Yaşam öğretir insana kendi yalnızlığını. Zaman gösterir sana dertlerin anlamsızlığını. Yıllar geçer, yüzündeki çizgiler çoğalır kaçınılmazca. Eski günler, hatıralar canlanır durur aklında. Yaşam öğretir insana kendi yalnızlığını. Zaman gösterir sana dertlerin anlamsızlığını. Yaşam öğretir insana kendi yalnızlığını. Zaman Gösterir sana dertlerin anlamsızlığını. Ah, yaşam, yaşam, yaşam.
Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Aykut Karabay.
Nereden geliyorsun Aykut? Neler yapıyorsun?
Ben yaklaşık on beş seneye yakın bir zamandır müzikle uğraşıyorum. Ee, aynı zamanda çeşitli farklı gruplarda çaldım. Kendi bestelerimle çaldığım oldu. Cover, e, uyarladığımız şarkılarımız oldu. Ee, ama sürekli ve fırsat buldukça da farklı gruplarla, farklı kafalarla, kafa yapılarıyla çalmayı seviyorum.
Güzel, çok güzel. Yaptığın müziği çok beğendik biz. Herkes de beğeniyor, farkındayız bunun. Bir de bir şey soracağım. Bu yaptığın müzik, söylediğin şarkılar, ben bunları daha önce hiç duymadım. Yani bunlar nedir? <laughs>
Şimdi şöyle, hepsi söz ve müziği bana ait şarkılar bunların. Aynı zamanda zamanda düzenlemesini de yapmıştık. Ee, bundan önceki grubumla bayağı internette de dolaşmış şarkılardı bunlar. Ben ayrıca e, hani böyle plak şirketi gezerler ya böyle tek tek. Öyle bir şey yapmadım hiçbir zaman öyle. Ama şey e, böyle alttan alta halka yayıldı. Beni
Bu, bu durumda o zaman plak da yapmayı düşünüyorsun.
Vallahi açıkçası şimdi şöyle dürüst olmak gerekirse her müzisyenin kafasındadır. Hani <laughs> şarkılarım, odamda yazdığım şeyler on binlere, benim de hayalim mesela, her zaman söylerim şunu. Çıkayım mesela bir stadyum konseri bir şey olsun. O odada düşünsenize yalnız başınıza yazdığınız şey bir anda sizin yüzünüze yüzler, binlerce kişi söylüyor. Müthiş bir duygu bu. Bunu tabii ki isterim.
Milyonlara ulaşıyorsun tabii bu durumda.
Tabii ki.
Umarım Kanal EPlus Caddenin Ritminde senin çaldığın müzikler herkes tarafından duyulur ve en güzel şekilde en güzel istediğin albümü yaparsın.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizlere çok başarılar diliyorum.
E, bize güzel bir şarkı daha çalar mısın?
Tabii memnuniyetle. Tabii tabii.
Dinliyoruz o zaman seni.
Tabii.
Güle güle sevgilim, ayrılık zamanıdır şimdi. Yüreğimin daracına bir ip de sen vur şimdi. Seni sevdiğim kadar sensizliği de sevmeliyim şimdi. Güle güle sevgilim, bilirsin ağlayamam şimdi. Hem ben ağlarsam söyle nasıl terk eder yağmurlar bu şehri. Güle güle sevgilim, bekle beni kim bilir belki son bir yağmur uğrar bu şehre. O yağmurla sana gelirim. Şimdi bir intihar mektubu gibi terk edilmiştir bu şehir. Ve her kim yaklaşırsa hüznüne bulanacak. Biliyorsun sevgilim, bu gidişin en çok beni yakacak. Güle güle sevgilim, Bekle beni kim bilir belki son bir yağmur uğrar bu şehre. O yağmurla sana gelirim. Güle güle sevgilim. Bekle beni kim bilir belki son bir yağmur uğrar bu şehre. O yağmurla sana gelirim.
Caddenin ritminde kulaklarımızın pası silinmeye devam ediyor. Evet Aykut, yaptığın müzikler gerçekten çok güzel. Bu dinlediklerimiz de sanırım senin bestelerindendi.
Bunlar evet benim bestelerimden. dört beş tanesini size özel çalayım istedim. Teşekkür ederim size de bütün olanaklara.
Biz teşekkür ederiz sana. <laughs> Ne demek?
<laughs>
Dinleyicilerimize, izleyicilerimize Kanal EPlus ekranlarından herkesi aydınlatıyorsun güzel müziklerinle. Kulaklarımızın pası siliniyor. Ve, e, sana müzik hayatında başarılar dileyeceğiz ama bundan önce yaptığın, e, müzikleri bu aletle mi yapıyorsun?
Çok teşekkür ederim. Genelde evet. Gene çoğunu böyle yapıyorum. Aslında ben bütün gitarlara hakimim. Hani onun dışında çaldığım yan enstrümanlar da var. Piyano, keman birazcık çok yetkin değilim onlarda. Ama temel enstrümanlarım bunlar ve akustik gitarla yapıyorum evet bestelerimi.
Akustik gitar. Peki akustik gitar hakkında bize bilgi, biraz bilgi verebilir misin?
Tabii ki. E, mesela genelde gitara başlayanlar e, klasik gitarla başlar. Klasik gitar çok daha küçük gövdelidir. E, ve misina ve bakır alaşımından yapılır çoğu. Yani tam emin değilim. Bir iki bir madde daha var tellerinin yapımında. Yalnız akustik gitarda çelik ve bakır, al- alüminyum, bakır öyle bir alaşımdan yapılıyor bunun telleri.
Evet.
Ee, ayrıca yapıldığında çok daha sert ve çal- çalması hakikaten zordur. Gövdesi görüyorsunuz çok daha büyüktür. Ee, e, ama ses tınısı da ona göre benim açımdan çok daha güzeldir akustik gitar.
Bir de İspanyol gitarı falan diyorlar. Ben pek bilmiyorum.
Tabii tabii. Aslında İspanyol gitarla klasik gitar arasında çok büyük bir fark yok. Ee, kullanım olarak da ama çalım tekniği mesela akustik gitarla diğer İspanyol ve klasik gitarın özellikle akustik gitarla çok farklıdır aradaki farkları. O da e, bahsettiğim tel kalınlığı ve şey e, sap uzunluğu bunun daha büyük mesela. Akustik gitarların daha büyüktür. Akustik gitar ve elektro gitarların sap uzunluğu daha büyüktür.
Evet.
Ee, böyle. <laughs> Fazla da başınızı ağrıtmayayım dedim.
<laughs> Peki bunun, bunun dışında bir müzik aleti çalıyor musun?
<laughs> Ee, Şimdi klasik rock enstrümanların çoğuna hakimim. Bateri biraz çalıyorum. Ee, çok çok gerçekten öyle.
Aa, bateri çok zevkli olsa gerek.
En, en büyük stres attığın şey de o.
<laughs> Sopalarla vuruyorsun davullara, zile.
<laughs> Kesinlikle. Ee, ama müzik e, a- apayrı bir terapi. Her zaman onu söylerim. Hani şu şehrin curcunasından sonra eve gidip ş- o gitara bir kere vurduğunuz anda başka bir dünyaya gidiyorsunuz zaten. Müthiş bir duygu.
Caddede zaten şehrin curcunasında herkesin kulağının pasını temizliyorsun.
Teşekkür ederim.
Ve e, görülen ilgiden anlaşılıyor ki bu konuda bayağı başarılısın. Yaptığın besteler çok güzel. Biz çok beğendik.
Sağ olsunlar.
Kanal EPlus izleyicileri de umut ediyoruz ki çok beğenecekler.
Ee, Kesinlikle en önemlisi de bu olacak bizim için.
<laughs> Ee, peki bunun dışında bir şeyler yapıyor musun?
<laughs> Çok memnun oluruz. Ben aslında e, grafik tasarımcıyım e, ve öğrenciyim. Şu anda sinema eğitimi alıyorum aslında.
Wow, çok güzel.
Yüksek lisans eğitimi alıyorum. Grafik tasarımcıyım aynı zamanda. E, freelance e, daha önceden bir şirketteydim. E, onlarla uğraşıyorum. Mümkün olduğu kadar e, bu farklı dallarda kendimi eğittim.
Peki okulla müzik yapmak zor olmuyor mu?
<laughs> Birçok insan bunun zor olduğunu söylüyor ama ben kesinlikle katılmıyorum. Hani hep bizim ailelerimizden de mesela böyle yetiştirilmişiz. Bir şeyle uğraş, bir şey yap, tam yap. Bunlarla yetiştirildik. Ama insanlar şunu fark edemiyor. Az önce de söylediğim gibi hani müzik yapmak bir iş değil, bir terapi. Hani o an evet, evet apayrı bir şey.
Seni dinlendiriyor o zaman.
Bu onu çalarken e, bambaşka dünyalara gidiyorsunuz.
Kim bilir o besteleri yaparken neler hissediyorsun, İnsanlar neler hissedecek diye düşünüyorsun.
Kesinlikle. Ya, kesinlikle.
Belki bir aşk var içinde.
Yani kimisinde var tabii. Hepsinde değil.
Peki bir aşk var mı kalbinde?
Şu anda hayır hayır.
Evet.
Hayır şu anda yok.
<laughs> Hayali bir aşkla yapıyorsun o zaman besteleri.
<laughs> Eee, Yani evet aslında çok doğru. Bu çok doğru. Bunu ben de yeni düşündüm bak. Daha önceden hiç düşünmemiştim de evet.
<laughs>
Hayalimdeki bayana yapıyorum galiba. Evet.
Wow, çok güzel. Çok şanslı diyelim o zaman, karşılaştığında bayağı şanslı olacak.
Öyle bir.
<laughs> Bu kadar besteyle birden.
<laughs> Buna yorum yapmayayım artık.
<laughs> Peki e, sokakta müzik yapıyorsun.
<laughs>
Bunun zorlukları da vardır. Hani ne gibi bir zorlukları var senin için ya da iyi tarafları nelerdir?
Şimdi şöyle e, ben e, müzik yani şöyle söyleyeyim. Mesela İstiklal Caddesi'ndeyiz şu anda. İstiklal Caddesi'nde müzik yaparken insanlar daha bir alışık, kulakları da alışık. Hem e, daha bir bunu kabullenmiş olarak geliyorlar. Ama mesela ben Bursa'da çok denedim bunu.
Evet.
Başka yerlerde. Tabii ki şey adam kolunu sıvayıp yumrukla dalmadı bana. <laughs> Öyle bir şey olmadı ama <laughs> şey oluyorlar.
<laughs> Allah korusun.
Hani bir bakışları da yani bu da ne deniyor şöyle bir hani ne alaka diyorlar. Anlatabiliyor muyum?
Yerleşim yerine göre herhalde insanların fikirleri de değişiyor.
Ee, kesinlikle.
Yaşam şekilleri.
Sokak müzisyenleri e, kesinlikle öyle. Sokak müzisyenlerine biraz daha ülkede ilgi gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten işlerinde çok yetenekli arkadaşlarımız var.
Peki nasıl bir ilgi bekliyorsun?
A- Şöyle olabilir. Mes- çok farklı şeyler deneyen insanlar var. Çok farklı şeyler. Yani to- halkımızda da gerçekten kimisi çok ilgi gösteriyor. Galiba onun bir ayarı var işte. Ee, en azından e, onların isimlerini duyurmaya yardımcı olabilirler bir şekilde. Ya da onları dinlerken e, inanın karşılarına geçip bir alkışlamaları, sadece gelip vay be güzelmişsin gerçekten demek bile müthiş bir duygu. En azından benim için böyle bu.
Yani bu durumda sokakta müzik yaparken güzel duygular hissediyorsun. Bazen kötü şeyler de yaşayabiliyorsun ama hep her zaman değil tabii ki.
Tabii. Ee, yo yo hatta şey hani dediğin gibi böyle çok büyük olaylar yaşamadım. Hani öyle bir şey değil. Ama e, sadece geçenlerin bir bakışı falan bahsettiğim şeyler. Öyle oturup bana şey bile diyen olmadı. Hani git buradan müzik yapma diyen öyle bir şey değil demek istediğim.
Anladım, anladım.
Anlatabiliyor muyum bilmiyorum.
Ee, bir de yazında, kışında İstiklal Caddesi'nde ya da herhangi bir caddede müzik yapıyorsun. Kışla yaz arasındaki fark müzik yaparken nedir? Seni nasıl etkiliyor?
Çok fark var.
<laughs>
<laughs> Şu anki halimden de anlaşılıyordur eminim. Çok fark oluyor. Ee, bir kere şu soğuk havada şu an mesela parmak hareket ettikçe, şu halde durdukça zaten kan akışını engelliyor bu. O ekstra bir üşüme sağlıyor parmağa. <laughs> Aynı zamanda e, havanın soğukluğu derece düştükçe daha da zor oluyor. Ben fırsat buldukça e, yine de müzik yapmayı seviyorum. Ee, zaten hatta e, insanları kırmam da çağırdıkça giderim falan.
Ne güzel. Umut ediyoruz ki çok güzel yerlerde çok güzel müzikler yaparsın. Ve e, bize güzel bir şarkı daha çalarsan çok seviniriz.
Umarım.
Kanal EPlus izleyicilerine Caddenin ritminde tekrar seni dinlemeye devam ediyoruz.
Tabii ki, tabii ki. Teşekkürler, sevgiler. I have often told you stories about the way I lived the life of a drifter, waiting for the day where to take your hand to sing your songs, and maybe you would say, come lay with me, love me, and I wouldn't surely stay. But I feel I'm going older, and the songs that I have sung echo in the distance like the sound of a windmill going around. Guess I'll always be a soldier of fortune.
Many times I've been a traveler, I looked for something new. Days of old were nice to cold, wandering without you. Those days and out of my eyes, it's seen you're standing near. Don't blind, this is confusing, that shows that you're not here. Now I feel I'm going older, and the songs that I have sung echo in the distance like the sound of a windmill going round. Guess I'll always be a soldier of fortune. I can hear the sound of a windmill going round. Guess I'll always be soldier of fortune. I guess I'll always be a soldier of fortune. Ya dışındasındır çemberin ya da içinde yer alacaksın kendin içindeyken.
Caddenin Ritmi Kanal EPlus ekranlarında bugün Aykut Karabay'a konuk oldu. Ve umarım çok beğendiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kafan dışındaysa çaresi yok kardeşim, her akşam böyle içip kederlenip mutsuz olacaksın. Meyhane masalarında kahrolacaksın. Şiirlerle, şarkılarla kendini avutacaksın. Ya dışındasındır çemberin ya da içinde yer alacaksın. Ya dışındasındır çemberin ya da içinde yer alacaksın kendin içindeyken. Kafan dışındaysa Çaresi yok kardeşim. Her akşam böyle içip kederlenip mutsuz olacaksın. Meyhane masalarında kahrolacaksın. Şiirlerle, şarkılarla kendini avutacaksın. Ya dışındasındır çemberin ya da içinde yer alacaksın. Şiirlerle, şarkılarla kendini avutacaksın. Ya dışındasındır çemberin ya da içinde yer alacaksın. Ya dışındasındır çemberin ya da içinde yer alacaksın kendin içindeyken. Kafan dışındaysa. Şiirlerle, şarkılarla kendini avutacaksın. Dışındasındır çemberin ya da içinde yer alacaksın kendin içindeyken. Aşk bir çığlık içinde. Bazen düşünmezsin hayatı, bırakırsın zamana, nehirdeki su gibi. Bulutlar yanında, sen uzaktasın. Beraber olduğumuz o günler gibi. İstesen de istemesen de çok zor ayrılık.